Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bir anın enerjisi videosu çekeceğim bugün için. Kolektif enerji deste seç videosu olmayacak. Zaten her zamanki rutin anın enerjisi içerisinde niyet ettiğimiz kişinin enerjisine, duygusuna, düşüncesine bakıyor olduğumuz zamansız zamana gene niyetle bir açılım olacak. Tüm ilişki tipleri için uygun ama tabii ki herkes uyumlanamayabilir. Şimdiden de dinleyen herkesin kendine göre doğru bir rehberlik almasına yine niyet ettiğim bir açılım olacak. Hemen güncel enerjiyle bir başlayalım. Şimdi burada aranızda bir telepatik enerji söz konusu olabilir. Güncel enerji içerisinde. Şu anda her kime niyet ettiyseniz aslında karşılıklı olarak birbirinizi düşündüğünüzü ya da hani siz bu videoyu açtığınızda karşı tarafla ilgili otomatikman bir düşünsel bir enerji zaten aktive etmiş olacaksınız. Aslında benzer, yani paralel olarak karşı taraf da sizi düşünüyor. Hatta sizin ne düşündüğünüzü de düşünüyor olabilir. Burada hissettiğim biraz bu yönde. Yani nasıl ki siz karşı tarafın ne düşündüğünü süreçle ve sizinle alakalı merak ediyorsanız karşı taraf da sizin aklınızdan geçenleri merak ediyor olabilir. Burada henüz bir noktaya evrilememiş, yani adı konmamış ilişki tipleri dinliyor olabilir. Flörtte kalmış, platonik olarak kalmış ya da ex partnersiniz ama bağınızın kopmadığını biliyorsunuz. Ancak aranızda hani biz şuyuz, şuyuz diyebildiğiniz bir noktaya gelememiş olabilirsiniz. Yani arada bir iki tarafı da birbirine şu anda bağlayan, bir garanti vaat eden bir şey olmayabilir. O sebeple iki tarafta birbirinin aklından geçenleri merak ediyor ama soramıyor olabilir. Yani özellikle de yeni flört edenler ya da flörtte kalanlar için çok uygun da olabilir burası. Yani birbirimizle alakalı bir şeyler merak ediyoruz veya süreçle ilgili aslında karşılıklı olarak ne düşünüldüğü merak ediliyor ama birbirine açık açık sorulamıyor olabilir. Herhangi bir noktaya sözel veya sözsüz bağlanmamış olabilir aranızdaki bir paylaşım süreci. Ki ex partneriniz olsa da belki şu anda birbirinize görüşmüyorsunuz, uzun zamandır konuşmuyorsunuz ama karşılıklı bir düşünme hali var. Ama birbirinize vaat ettiğiniz bir şey yok veya bir şey vaat etme beklentisi var ama birbirinize bunu gene dediğim gibi açık bir dille bir soramama ya da soramayacak olma enerjisi hissediyorum burada güncel enerjilerde. Devam edelim bakalım. Belki tekrardan hani bir şey vaat edilir mi, vaat edilmez mi veya karşı taraf süreçle alakalı bir beklenti içerisinde mi? Aradan hani uzun zaman geçenleriniz varsa hani karşımdaki insanın hala benimle alakalı süreçten bir beklentisi var mı, bir niyeti var mı diye bile merak ediyor olabilirsiniz. Karşı taraf da acaba hala beni bekliyor mu veya bir beklenti içerisinde mi diye merak ediyor olabilir.
Evet, burada iki tarafta kendinden pek ödün veremiyor. İlk adımı atamıyor. İster ex partneriniz olsun, ister yeni flörtleştiğiniz biri olsun. Karşınıza karşılıklı olarak nasıl bir fırsat tepki çıkacağını bilemediğiniz için ben kendimi feda etmeyeyim. Yani ben biraz daha feragat etmemiş olayım diye sanki düşünüyor karşı taraf. Aynı şekilde siz de böyle düşünüyor olabilirsiniz. Ben ilk adımı atarsam sonradan pişman olabilirim. Belki hani kendimi suçlayabilirim aynı zamanda hızlı davrandığım için vesaire. Ama bir yandan da iki tarafta birbirini çok serbest bırakmak da istemiyor. Karşısına başka fırsatlar çıkmasını da sanki istemiyor gibi karşılıklı olarak. Ama burada biraz ödün verilmesi gerekiyor. Yani birinin ilk adımı atması gerekiyor. Ya da ex partnerse bile birinin tekrardan bir adım atması ve o ilk adımı atan taraf olarak orada bir fedakarlık ya da bir ödün vermiş olması. Aslında öyle değil ama hani şu an akan enerjilerde bunu gerçekleştirmesi gerekiyor olarak gözüküyor. Peki sizinle alakalı düşüncelerini soralım. Kılıç dörtlüsü. Bu insan yattığı, uzandığı yerden sizi düşünüyor. Çok aktif bir enerjisi yok zaten. Düşünsel bir enerjisi var ama. Büyücü. Sizinle ilgili çok fazla hayal kuruyor, çok fazla düşünüyor ve bu çok yoğun bir çekim oluşturuyor bakın şu anda. Yani karşılıklı birbirinizi düşünme halinizin veya karşı tarafın sizi düşünme hali şu anda aranızda birçok şey yaşanabilir bir potansiyel açığa çıkartıyor. Yani sadece düşünerek aslında kuvvetli bir enerji karşı taraf açığa çıkartıyor. Çok fazla kafasını sizi düşünüyor. Hatta fanteziler, düşünceler burada kupa yedilisi birçok düşünceyi barındırır. Ama fazla düşünme enerjisi var yani bu defada. Yani genelde bakımlarda evet düşünmesini bekliyoruz karşı tarafın ama burada da birazcık fazla düşünce enerjisi söz konusu sizinle alakalı. Daha detaylı bu insandan düşüncelerini istesek. Kılıç sekizlisi. Şu an daha çok yapamayacakları veya yapamadıklarına odaklı bu kişi. Ya da şunu düşünüyorum ama yapamam ki. Sizinle ilgili gerçekleştirmek istediği bir hayali, bir tasarısı, bir düşüncesi var ama hani bunlar sanki çok kolay hemen hayata geçebilecek şeyler ya da bugün hemen kalkıp yapabileceği şeyler olmayabilir. Ama bunları istediğimden de eminim. Yani böyle içime sinen hayallerim ve düşüncelerim var. Belki sizinle paylaşmak, yaşamak, deneyimlemek istediği ya da sizden beklediği. Ama burada hayata geçmeyen düşünceler söz konusu. Ya da aranızda daha öncesinde hayata geçememiş bir biçimde ya sizin ya karşı tarafın kendini sınırlandırdığı ya da bir kurban zihniyeti içerisine girilmesinden kaynaklı çok iki tarafın da içine sinmesine ve gerçekleştirmek istemesine rağmen gerçekleştiremediğiniz konuşulmuş şeyler varsa bu insan şu anda hali hazırda bunları da düşünüyor olma ihtimali var. Geçmişte paylaşımı olanlar için ama yeni başlayanlar için de bu insan birçok potansiyel ve varyasyonda sizinle bir şeyler paylaşmaya dair yüksek bir düşünce enerjisi çalıştırıyor. Ama kısıtlı bir enerjide, çok aktif bir enerjide değil bu insan.
Ve burada ben herhangi bir dış koşulda görmüyorum. Kendi kendisi sakin bir enerji içerisinde. Evet, hep düşünmek istiyor. Daha hala da düşünmek istediğini de düşünüyor. <laughs> Böyle bir garip bir enerjisi var karşınızdaki insanın. Yani evet, şu an zaten pasif bir şekilde düşünüyorum ama daha da biraz daha böyle zaman geçirmem gerektiğini de düşünüyorum. Yani aranızdaki süreçle ilgili bunu da böyle de bir bakış açısı var açıkçası. Ben bir süre daha böyle aslında hani sessiz, sakin, tarafsız, herhangi bir yanlılık göstermeden zaman ayarak daha böyle bir düşünme enerjisinde de kalmayı da düşünüyorum diyor. Çok enteresan bir şekilde geldi gerçekten de. Neden böyle acaba bakalım. Bu durum hoşuna gidiyor olabilir. Şu an böyle sakin, eylemsiz ama düşünce halinde kalmak şu an bu kişiye rahat hissettiriyor olabilir. Ya da belki başka bir sebebi de olabilir tabii ki. Bu kadar sakin ve tarafsız kalma isteyişinin sebebi bu kişide ne olabilir? Yargılanma korkusu olabilir. Ya da kendi kendini yargılama. Bakın orada bir suçluluk vardı zaten. Yani hani sen şimdi bana niye böyle bir adım attın siz diyecek olabilirsiniz. Ya da bu insan ben niye şimdi böyle bir adım attım? Düşünürken güzeldi ya da hayal ederken güzeldi ama hani şu anda atmamam gerekiyordu. Veya ben şu anda böyle bir seçime, böyle bir eyleme gitmemem gerekiyordu. Niye böyle bir şey yaptım gibi. Sonra kendi kendisini suçlamak ve yargılamaktan da biraz çekiniyor olabilir. Bunlar şu anda bir dua, dilek, istek, beklenti olarak kaldığında daha masum diyor bu kişi. Hani aranızda bir düşmanlaşma, bir zıtlaşma mı acaba olacağını düşünüyor. Yani böyle kendi başımayken, kendi enerjimde bir şey düşünürken daha samimi, daha masum. Hani araya bir negatifin, bir gerginliğin, herhangi bir pişmanlığın karışmadığı bir noktada düşünce enerjisi. Ama belki bunları yaşamaya dair, adım atmaya dair seçimler yapıldığında hani orada birçok şey işin içerisine girebiliyor. Kişinin kendini yargılaması ya da sizin bu kişiyi yargılamanız ya da aranızın belki bozulabilecek olması. Ya buna dair bir seçim yapmak konusunda çok soft enerjilerde değil enteresan bir şekilde bu insan. Neden değil tekrar bir soralım. Çünkü daha tam olarak doğru seçim olduğundan emin değil arkadaşlar. Artık bunu ilişki tipinize göre almanız gerekiyor. Yani zaten yeni başlayan bir noktadaysanız daha %100 bir eminlik doğmamış olabilir karşı tarafta. Burada arada geçen zaman önemli. Yani şu an daha az zaman geçirdiğimiz bir kişiye bakıyorsak bu gayet doğal ve normal bir süreç olarak aranızdaki durum ilerliyor demektir. Ama çok uzun yıllardır tanışıklı olan bir kişi için hala bu noktadaysak evet burası birazcık anormal bir durum olabilir. O yüzden çok fazla ayırmadan yorumlamaya çalışayım ama şu anda bu insan bu seçimi ve bu adımı atmaktan emin değil. Ama bu demek değil ki bir kararsızlığı ya da bir kafasında karışıklık var. Yani şu anda daha tam %100 bir eminlik gelmemiş. Bu adımı atmalı mıyım, bu seçimi yapmalı mıyım, bu isteklerimi yaşamalı mıyım noktasında daha tam bir cesaret ve kararlılıkta olmadığından bahsediyor bu insan. Peki size olan duygularına bakalım.
Duygularda da zaten çok uçlara gitmek istemiyor. Bakın denge kartıyla başladık. Yani evet, soğukta kalmak istemiyor. Duygusuz da belki bu insan olmak istemiyor veya bir duygusal bir etkileşim, bir beğeni, hoşlantı, bir yakınlık var. Ama bunlar da şu anda en azından şu hali hazırdaki güncel enerjilerde fazla aşırılığa kaçma isteği de yok bu insanda. Yani çok aşık olayım, çok seveyim, çok beğeneyim ya da çok kapılayım gibi daha dengede kalma isteği var burada. Kader çarkı biraz akışa da bırakmış aranızdaki durumu. Ya çok yeni tanışanlar ve yeni bir şeylere başlamaya çalışanların enerjisi var aslında burada ama ex partner olup tekrar yeniden geri dönecek olanlar da tabii ki dinleyebilir. Ya duygularda bu insan paldır küldür bir şey yaşayıp ondan sonra hani ben arkamı döndüm veya karşı taraf bana arkasına döndü gibi bir noktaya gitmek istemiyor. Gerçekten bir şey başlayacaksa, karşılıklı bu tercih yapacaksak, yani birbirimize deneyim kazanma ya da bir süreç başlatma, bir şeyler yaşama, artık bu kişiden kişiye göre değişir. Bunun üzerinde düşülmesi gerek. Ya da bunu üzerine düşülen, yani zaman, mesai, emek harcanan bir süreç olmalı. O yüzden şu anda fazla beklentiye girmek de doğru değil. Tamamen böyle bir durum yokmuş gibi davranmak da doğru değil olarak hissediyor. Şu anda orta karar bir yakınlığı var size karşı ve hani kadersel anlamda da bir şeyler yaşanabileceğine dair de bir hissiyatı var ve ama biraz da akışa bırakmış da bir hissiyat bu aynı zamanda. Evet, yani sizi şu an özel ve farklı buluyor. Özellikle yeni tanışanlarınız varsa yani sizinle hayatında asıl kişi ya da hayatında o ilişki yaşamayı beklediği kişi karşılıklı olarak belki olabileceğinize dair bir izlenim var. Ama bu saplantılı bir inanç şeklinde değil. Yani kesinlikle öyle gibi abartılmış bir biçimde değil dediğim gibi. Zaten şu anda birbirinizle görüşmüyor, konuşmuyor ya da henüz hali hazırda bir ilişkiyi paylaşıma başlamamış olabilirsiniz çoğunuz. Ama düşünüyor bakın, yani ruh eşi olabileceğinizi veya aradığı, beklediği kişi olabileceğini, sizinle güzel şeyler yaşayabileceğini ve yaşama isteğini, sadece bunları abartmak istemediği bir nokta İçerisinde bu insan ki burada da yeni aşk geldi bakın. Yani zaten siz bu kişi için yeni bir insan olma ihtimaliniz var veya çok uzun aradan uzun bir zaman geçtikten sonra ilk kez veya yeniden başlayacak olma ihtimaliniz var. O yüzden daha orta seviyelerde bu insan kalmak istiyor. Ama bir beklentisi ve isteği var size dair bu kişinin. Sizi bir görme şeklini merak ettim bu insanın.
Şimdi burada bu insan diyor ki iki tane ihtimal var. Ya sizi kendine kıyasla zaten daha tecrübeli buluyor ikili ilişkilerde. Ve sen zaten ne yapacağını, nasıl davranacağını bilirsin. Daha tecrübelisin, olgunsun. Ama hani ben biraz daha kendimden emin olmak istiyorum diyor olabilir. Ya da evet ben seninle bir şeyler tecrübe etmek istiyorum ve senin de benimle tecrübe edebileceğine dair bir hissiyatım var. Ama sizi de çok akışa bırakmış buluyor ve kendisi de akışa bırakıyor gibi. Yani bu insan kendi davranış biçimini sizin de öyle davrandığınızı düşünüyor bakın bu arada. Yani belki siz böyle davranmıyor, bu kişiden çok farklı bir beklenti içerisinde de olabilirsiniz. Yani sürecinizin akışıyla alakalı. Hatta belki akışa bırakmak istemiyor da olabilirsiniz. Ama bu insan bu noktada bir uyumunuz olduğunu, zaten şu an kendisi nasıl yaklaşıyorsa sizin de aslında öyle yaklaştığınızı kendisine veya aranızdaki sürece ve bu anlamda da bir birlik bütünlük oluşturabileceğinizi düşünüyor. Yani uyumlu düşünmesi aslında şu anda güzel bir şey. Atıyorum kendisi akışa bırakmışsa sizin de akışla gideceğinizi düşünüyorsa ki birazcık öyle bir enerji var. Burada bütünleşmeyle zaten bunun size bir birlik bütünlük getireceğini. Yani ben de bu hızla ilerliyorum ve karşı taraf da zaten bana benzer bir tempo ve hızla ilerliyor ya da ilerleyebilir ve o yüzden de zaten bir şeyler yaşayabileceğimizi düşünüyorum diyor olabilir bu insan. Yani sizinle ilişki olsun, paylaşım olsun, etkileşim olsun herhangi bir şekilde bir şeyler paylaşabileceğine dair bir inancı ve pozitif bakma hali ve bir isteği var bu kişinin. Ama ortada bir hız ve yoğun bir aksiyon yok bu açılımı toparlayacak olursam. Bu insandan size bir adım gelir mi diye de soralım. Araba kartı. Bu insandan size adım gelecek. Değnek şövalyesi. Evet, adım gelecek. Şu an biraz daha düşünme ve daha tam o son noktaya, son cesaret noktasına, son seçim noktasına gelme arifesi üzerinde bu insan. Hatta belki aranızda fiziksel bir mesafe varsa gerçekten bir yolculuk yapma, gelme, buluşma durumunuz da bu insanla söz konusu olabilir. Açılımda herhangi negatif bir şey yok zaten. Sadece şu anda hali hazırda çok hızlı kartlar gelmedi ama eylem enerjisinde bir araba kartımız da var burada. Yani negatif bir durum yok. Karşı taraf relax, açık bir enerjide. Siz de böyle olur ve gerçekten aynı frekans, hız ve tempoda ilerlerseniz şu anda herhangi bir sıkıntı da aslında gözükmüyor. Bu noktada size bir tavsiye de alalım. Kendine güven mesajı geldi bakın size de zaten. Bu durum sizin istediğiniz gibi yumuşak bir biçimde ilerleyecek. Yani belki de zaten gerçekten böyle de ilerlemeniz gerekiyor mesajı da buradan alabilirsiniz. Yani sizin de sakin, yumuşak bir geçiş yaparak ex partner de olsa, yeni bir kişi hayatınıza alacak da olsanız zaten bir biçimde istediğin şekilde gerçekleşecek. Burada kendine güvenli bir şekilde hani ilerleyebilirsin gibi de bir mesaj geldi. Ya da belki bu insanın hemen hızlı aksiyonları almıyor olmanız sizde bir özgüvensizlik yaratmasın yeni bir kişiyi tanımaya çalışıyorsanız. Ya da ex partneriniz hala bir adım almadıysanız burada da gene kendinize karşı bir özgüvensizlik yaratmaması gerekiyor.
Şu anda akan bilgiler bu şekilde oldu arkadaşlar. Bir sonraki açılımlarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.